Arkadaşlar bugün staja gittik. Daha sonra Agora'ya geldik. Çünkü benim Agora'dan bakmam gereken gizli bir şey vardı. Bulamadım. Onun yerine parfüm aldım. Bakın bunu aldım. Şimdi de Yoyuso'ya geldik. Ve burada çok tatlı şeyler olduğu için sanırım o çok tatlı şeylerden alacağım.
Batıyorum sadece.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Gülce ne aldı?
En kötü selif atarım. Ne aldım arkadaşlar? Öncelikle bununla başlamak istiyorum.
Evet.
Bunu oldukça uyguna aldım. Tata arkası ürünüydü.
Evet.
Ben bu markayı seviyorum. Marka gözüksün. Ben bu markayı seviyorum.
Kadın alın dedi, Gülce de hemen aldı.
500.
Evet, çok iyi. Bu çok iyi bir şey.
Evet, hepsi toplamda. Bunu kullanmamıştım. Kızlar tavsiye etti ama böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Çünkü serumum bitmişti. Son olarak bunu aldım. Umarım daha küçük gözeneklere sahip olacağım artık.
Bunu şimdi Gülce deneyip bize yorumlayacak.
Bunu da sen deneyip hepsini yorumlayacağım bir sonraki videoda. <laughs> Yorumlarımı paylaşacağım. Uydu mu bilmiyorum.
Kanalımızın içeriği her şey.
Her şey.
Ben de bunu aldım arkadaşlar.
Para.
Çünkü bir parfüm görünce internette hemen almazsam kötü şeyler geliyor başıma. Eve geldim. Ödev yapacağım. Bir dakika. Bakın bugün stajdayken Bengisu'nun kulaklık kabını ördüm. Sadece buraya düğme dikeceğim. Şimdi parfüm deneyeceğiz. Bugün o kadar çok şey, o kadar hızlı bir şekilde yapmak zorunda kaldık ki ben biraz salak oldum. Ruj koklayan kız. Çok güzel kokuyor. Çok tatlı, çok güzel. Bunun diğer renkleri de güzeldi. Bir tanesini Bengüs çok bulledi ama özür dilerim Bengüs, sanırım onu alacağım. Ben aslında şimdi böyle tatlı parfüm kullanmıyorum da çiçeksi parfüm kullanıyorum. My Way kullanıyorum. Umarım bunu da yazın kullanmaya karar vermem yani. Çevremden özür diliyorum ama çok güzel, sanırım kullanacağım yazın. Böyle işte. Şimdi sunum hazırlayacağım. Yani sunum da değil de ders planı hazırlayacağım. Ben çok şanslı birisi olduğumdan dolayı sınıfta kura çektik. Bana ilk hafta geldi. İlk hafta ders sunumu yapmam gerektiği için şimdi ders planı hazırlayacağım. Böyle işte arkadaşlar. Yarın yine vlog çekeceğim. Çünkü mezun oluyorum ya. Her günümü çekmem lazım. Böyle işte. Görüşürüz arkadaşlarım. Bay bay.